Şimdi ilk etapta kolimizi açıyoruz. Şu şekilde üstünü katlamadan alt kulaklarını kapatıyoruz. İlk olarak şuraya koyduk. Makinenin boyunu kutuya göre ayarlıyoruz. Şurada bir kol var yukarıda. Bu kol bunu yukarıya ve aşağıya hareket ettirir. Yüksekliğini tam olarak kutuya göre ayarladık. Şu bantların genişliğini ise şuradaki koldan ayarladık. Bu bantların bu koliyi sıkı bir şekilde tutması gerekiyor. İçerisinde hareket etmemesi gerekiyor. Çıkışını ayarladıktan sonra şurada şarjörü şöyle koliyi yatırdık. Koliyi yatırdığımız zaman tam koliye göre bunun genişliğini ayarlıyoruz. Şurada bir kol var. Bu kol yardımıyla koliye göre ayarladık. Daha sonradan kolimizi diktik şu şekilde. Şuradaki parçaların kolileri hafif bir şekilde tutması gerekiyor. Düşmeyecek şekilde. Bunların ayarını da şuradan yapıyoruz. Yükseklik ayarı. Daha sonradan şu şarjörü buna uygun olarak şuradan aşağı yukarı hareket ettirip şu koliler şurada bir tane kol var. Bıraktığımız zaman kolu buradan düşmemesi gerekiyor. Daha sonradan şurada 4 adet vantuz var. Bu vantuzlar da en sağdaki sabittir. Soldaki hareketli vantuzdur. Ve bunlar aşağı yukarıya hareket eder. Bu vantuzların 4'ü de kolinin şuradaki yüzeyine denk gelmesi gerekiyor. Şuradaki kol koliyi katlayan koldur. Bu ve altındaki kol. Şu kol da direkt olarak kolinin şuradaki eklem yerine denk gelmesi gerekiyor. Koli geldiği zaman buraya temas eder ve kare şeklini alır. Bunların ayarını da şuradan yapıyoruz. Şurada bir kol var. Bundan ve şundan vantuzların ayarını yapıyoruz. Kapaklar açık olduğu takdirde makine çalışmaz. Bu tüm ayarları yaptıktan sonra makineyi manuel olarak deneyebiliriz. Şu şekilde açtım makineyi. Şurada manuel bir mod var. Bastık. Burada adım adım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane ayrı adım var. Her adımda makine bu tuşlara bastığımızda tek hareket yapar. Bastık. Vantuzlar geldi. Tam kolinin istediğimiz yerinde şu anda. Ön yüzüne yapıştı. Şu anda ikinci adıma bastım. Koliyi çektim. İkinci adıma bastım. Koliyi hazırladı şu anda. Dördüncü adım kulaklarını katladı. Bu şekilde.
Bastık. Kolimiz bu şekilde manuel olarak deneyebiliriz tüm adımları. Daha sonradan bu ayarların hepsini yaptıktan sonra şurada otomatik mod var. Otomatik moda aldık makineyi. Şurada otomatik tuşuna basıyoruz. Yaptığımız ayarlar doğrultusunda